Bismillahirrahmanirrahim.
Juma Mubarak.
Cuma mübarek olsun.
Salamun qawlan min Rabbir.
Selamin kavlen min Rabbirrahim.
The salams, the greeting of peace from Allah.
Rabbimizden selamlar.
Which surah that ayat is from?
Hangi sureden? Bu, bu ayet.
Everyone here knows. Alhamdulillah, Surah Yasin.
Yasin suresinde.
We are listening every day.
Çünkü biz onu her gün dinleyip her gün okuyoruz.
Salamun qawlan min Rabbir.
Selamun kavlen min Rabbirrahim.
Greetings of peace, salams.
Rabbinizden barış ve selamlar. En merhametli olan.
To have our Lord Allah subhanahu wa ta'ala to give salams to us.
Rabbimizin bize selam göndermesi.
What else do we want?
Başka ne isteriz ki?
What else do we need?
Başka neye ihtiyacımız var?
No man, no woman, no government,
Hiçbir adam, hiçbir kadın, hiçbir hükümet,
no angels, no other ones can give us
hiçbir melek, hiçbir hiçbirisi, hiç kimse bize veremez.
that peace that Allah greets
O, o huzuru Allah'ın kullarına verdiği esenliği.
Allah is saying in Surah Yasin, is promising the believers, He is going to
O Allah Yasin suresinde söz veriyor mümin, müminlere, bizleri selamlayacağını.
What a blessing, what an honor
Elhamdülillah, bu bizim için ne büyük bir onurdur, şereftir.
our Creator.
Rabbimiz Allah subhanahu teala bize selam gönderiyor.
These days they don't to each other
Müslümanlar bugünlerde birbirlerine bile selam vermiyorlar.
in the streets
Birbirlerini sokakta gördüklerinde
already they change their name.
çoktan isimlerini bile değiştirmiş oluyorlar.
They change their name to look more Western, more
İs- isimlerini değiştiriyorlar daha çok batılı, Amerikalı gibi görünmek için. Hala zaten giysi, kılık kıyafetlerini de değiştirmişler.
so that they into this ocean of what? Ocean of unbelief.
Neyin, neyin okyanusuna tamamen dalmak için.
The unbelievers
Kafirliğin okyanusuna.
I will not say something.
Onlara, onlara bir şey söylememeliyim diyorlar.
Working.
Bu işe yarıyor mu?
The more you're trying to disappear, every day more they're putting insults and curses
Daha çok ortadan kaybolmaya çalıştık ya. Her gün görüyoruz ki daha çok e, hakaret ve aşağılama İslam'a yöneltiyorlar.
to Islam. Whether individual or governments, they are doing.
Kişilerden ya da bu hükümetlerden geliyor, öyle değil mi? Her gün.
So, you're trying to please.
O halde kafirleri hoşnut etmeye çalışıyorsun.
Is it working?
İşe yarıyor mu? Hayır, çalışmıyor.
If you please Allah,
Eğer Allah'ı hoşnut edebilirseniz
definitely unbelievers are not going to be pleased.
kesinlikle kafirler bundan mutlu olmayacaklar. Ama Allah'ı mutlu edersiniz.
Isn't that enough?
Bu yeterli değil midir?
If we're calling ourselves believers,
Eğer kendimizi mümin sayıyorsak, müminlerin manası onlar inandıklarını, inandıklarını yaşarlar.
believers means they believe. Believers have a belief.
<clears throat> Mümin demek yarı yarı yolda inanmak değil.
Believers, they believe, they put it into their lives.
Mümin kişi inancını hayatına koyar.
They walk with it.
Onunla beraber yürür. Onunla beraber konuşur.
They listen with their belief. They look with their belief. They trust with their belief.
İmanıyla dinler.
They speak with their belief.
İmanıyla konuşurlar. İmanıyla hareket ederler.
And they die only for that.
İmanları için yaşarlar ve imanları için ölürler.
And then Allah subhanahu wa ta'ala
Allah subhanahu teala <clears throat>
is saying, the believer is always living his belief and asking for me
buyuruyor ki, o mümin ki her daima imanına sahip olur ve beni ister.
and longing begging.
Daima beni arar ve bana yalvarır.
And Allah says, I love
Ve Allah buyurur ki onu ben severim.
in order that
Ve Allah meleklerini emreder o zaman.
you love him too.
Onu sizler de sevin der.
The angels, they declare to all of creation, love is not going to love
Ve melekler de bütün e, kainata ilan ederler. Bunu sevin derler. Onu kim sevmez?
unbelief and unbelief.
Kafirler ve kafirlik inanma ona onu sevmez.
Shaitani. People controlled by their that's
Şeytani insanlar ve nefisleri tarafından kontrol edenler sevmez.
at the end of the day, you're going to see
Günün sonunda göreceksin kimi hoşnut ettiğini.
you're always pleasing someone.
Her zaman birisini hoşnut edersin.
If you say, no, I only please myself, no, no.
Dersen ki ben sadece kendimi hoşnut ediyorum, mutlu ediyorum.
You yourself
Hayır, bu o kadar kolay değil. Sen kendi başına, kendi başına gelmedin annenden.
didn't come as a sixteen-year-old,
on altı yaşında ya da yirmi beş yaşındaki halinle, otuz ya da kırk yaşındaki halinle gelmedin, öyle değil mi?
forty-year-old. You didn't come from your mother with a full identity.
Annenin annenin karnından tam kimliğinle gelmedin.
You came from your mother as a clean sheet of paper.
Annenden temiz bir yaprak olarak geldin.
And if anyone writes on it, it is going to be there.
Ve onun üzerine her kim ne yazarsa orada olacak o.
If they write good things in it, it's going to be there.
Eğer oraya iyi şeyler yazarlarsa orada olur.
If there are bad things written in it,
Kötü şeyler yazılırsa o da orada kalır.
then if it's filled with so many bad things, then the one you or whoever it is, come to realize we must be clean.
Sonra onu doldurursan pek çok kötü şeylerle ve sen farkına varırsan ki temizlememiz lazım bunu, kendi başına temizleyemezsin.
We try to clean it. We cannot clean it ourselves. To look for someone who is clean, who can clean it.
O zaman birini aramalıyız ki kendisi temiz olan birisini ki o bizi temizleyebilir.
And run after for us.
O kişinin peşinde koşarsak ki onlar onlar bizi temizleyebilirler ve tekrar yazabilirler.
What are they writing now? Now they are writing
Ne yazıyorlar o zaman tekrardan? Allah'ın iradesini yazarlar.
not the will of our ego.
Nefsimizin iradesini ya da şeytanın iradesini değil.
What is the will of Allah?
Allah'ın iradesi nedir burada?
The will of Allah is saying, your question, Bilal.
Allah'ın iradesi buyuruyor ki, şimdi senin daha önce sorduğun soruya cevap veriyorum Bilal.
The will of Allah is that He has created
Allah'ın iradesi ki insanoğlunu yarattı.
in ahsani
İnsanoğlunu en güzel şekilde yarattı. En mükemmel şekilde.
And that is His will.
Budur Rabbimizin iradesi.
And He has sent us to Asfala Safilin,
Ve o bizi buraya gönderdi. Esfel-i
the lowest of the low. He has created us in the most perfect, most Allah subhanahu wa ta'ala did not describe this to the angels.
Selef-i safiline gönderdi. En aşağıların aşağısına. Allah subhanahu teala bunu meleklerine meleklerine tasvir etmedi.
He did not tell the angels that ahsani taqweem. He didn't tell the animals. And there are other creatures too, besides the angels kinds, countless others.
Onlara demedi. Onlara ahsen-i takvim demedi. Diğer yaratıklarına da demedi. Sayısız
Allah is limiting only three.
Allah sayısız yaratıklar yarattı.
They are also
Ve onlar onlar da yaratıldı.
being created, but the title of Ahsani Taqweem, the description of Ahsani Taqweem, given only to
Ama ahsen-i takvim ünvanı ve tanımlaması sadece insana verildi.
what is Ahsani Taqweem? What is the most perfect?
Nedir ahsen-i takvim? Nedir en mükemmel form?
Most perfect for what? It's most perfect to Allah.
Nedir o? Allah'a göre en en mükemmel şekil.
It's not most perfect to animals. It's not most perfect to unbelievers.
Hayvanlara göre ya da kafirlere göre değil, Allah'a göre olan en mükemmel şekil.
Because Allah is most perfect.
Çünkü Allah, Allah en mükemmel olan Allah'tır.
And Allah will only pick those ones who are most perfect
Ve Allah sadece en mükemmelleri seçer.
to what?
Ne için?
To His will.
Onun iradesini
And when you do the will of Allah,
yürütmesi için. Ve sen Allah'ın iradesini uyguladığında onun halifesi haline gelirsin.
yeah, you become His representative.
Anlıyor musun? Onun, onu temsil eden olursun.
What He says, my servant draws near to me, he becomes beloved to me.
Onun dediği gibi benim kulum bana yakınlaşır, bana sevgili olur, ben onun eli gözü kulağı olurum, gözü olurum.
I will be his eyes, his hand. Now Shaykh Effendi years ago saying, I like to be an ambassador.
Şeyh Efendi'nin dediği gibi.
You become an ambassador.
Sen o zaman Allah'ın e, büyük elçisi gibi olursun diyor Şeyh Efendi. O vakit işte.
Live your belief.
O zaman inandığın gibi yaşarsın ve
You are carrying out the orders of Allah.
o zaman Allah'ın emirlerini de taşırsın.
That is what is necessary.
Önemli olan budur.
How are you going to carry the orders of Allah? How are you going to act in the will of Allah?
Allah'ın emirlerini nasıl taşıyacaksın?
This is also a big question.
Nasıl bileceksin Allah'ın iradesine göre hareket ettiğini?
Because two billion Muslims, everyone is claiming, I act according to the will of Allah.
Bu da bir sorudur burada önemli olan. Çünkü iki milyar Müslüman var. Herkes iddia ediyor, ediyor ki ben Allah'ın iradesine göre hareket ediyorum diyorlar.
Claim.
Herkes bunu iddiasında bulunuyor.
Islam has been divided into more than seventy-three.
İslam İslam yetmiş üçten fazla gruba bölündü ve her grup
And every group is claiming we are doing the will of Allah.
iddia ediyor ki biz Allah'ın iradesini uyguluyoruz diyorlar.
Is it that easy? Is it that simple?
Öyle, bu kadar kolay mı bu?
Is it that That anyone can say,
Bu, bu, bu kadar ucuz mu? Herkes söyleyebilir. Ben Müslümanım, şehadet söylüyorum. Ben Allah'ın iradesine uyuyorum. O kadar değil, kolay değil.
Can anyone claim I'm an ambassador of
Herkes iddia edebilir mi? Ben Obama'nın elçisiyim.
You are American. You live in America.
Sen bir Amerikalısın, Amerika'da yaşıyorsun.
Maybe you read the newspapers, maybe you know a little bit of politics.
Belki gazeteyi okuyorsun.
Then you go out from your country to another country.
Belki biraz politikadan anlıyorsun ve sonra sokağa çıkıyorsun. Başka bir ülkeye gidiyorsun sonra.
Can you say, I'm representing Obama?
Diyebilir misin? Ben Obama'yı temsil ediyorum. Neden? Neden olmasın?
You American.
Sen de bir Amerikalısın.
The oath of allegiance.
Yemin, yemin ettin ki onların şehadetidir, Amerikalıların şehadeti.
Of the American. Why you cannot say that that time that I'm representing the president wherever you go?
Niçin o zaman diyemezsin ki ben başkanı temsil ediyorum her nereye gidersen?
Or even in this country.
Ya da bu ülkede.
Why you cannot do as you like when someone says you've broken the law, says no.
Niçin istediğin gibi davranamıyorsun? Birisi, birisi sana dediği zaman kanunları sen bozdun. Hayır, ben ben Obama'yı temsil ediyorum.
Ambassador,
Ben onun büyükelçisiyim.
as I like, break the laws because I'm
İstediğim gibi hareket edebilirim. Ne yaptığımı biliyorum, istediğimi yaparım diyebilir misin bunu? Tabii ki diyemezsin.
So what makes people think, believers, Muslims, what makes Muslims think that just because you have recited the Shahada, then you are going to represent Allah?
O zaman insanlar niye böyle düşünür? Müslümanlar böyle düşünüyor. Çünkü sen şehadeti getiriyorsun, her şeyi yapıyorsun diye. O zaman Allah'ı temsil edeceksin.
Because to represent Allah,
Çünkü Allah'ı temsil etmek için daha önce dediğimiz gibi
what?
nedir o?
In ahsani
Mükemmel halde olman lazım.
in the most perfect form.
En mükemmel şekilde olman lazım.
Not to be stuck in asfala safilin.
Esfele safilinde en, en aşağı yerde kısılı kalmak değil.
So Muslims cannot claim now, everyone
O halde herkes iddia edemez bunu şimdi.
can claim, but it is not correct.
İddia edebilirler ama bu doğru değildir.
Allah
Herkes diyebilir, benim grubum Allah'ı temsil ediyor diyebilirler ama
Just as no individual or no groups can just by themselves claim that I'm representing the government of the United States.
hiçbir grup ya da kişi kendi başlarına diyemez ki ben Amerikan hükümetini temsil ediyorum ya da başkanı.
Now, what makes unbelievers to think that every Muslim out there who says, I'm representing Allah,
O zaman her kim iddia edebilir? Ben Allah'ı iddia edebiliyorum. Ben dini temsil ediyorum.
So now you see, when it comes to Muslims,
Demek ki Müslümanlara gelince
the non-Muslims, they don't apply the same logic.
kafirler aynı e, düşünce tarzını uygulamazlar.
If everyone is saying Allahu Akbar when you do something, that means Islam is wrong.
O, o kişi Allahu Ekber deyip bir şey yaptığı zaman onlar derler ki o zaman İslam yanlıştır derler.
And they don't apply the same logic.
Ve aynı aynı mantığı uygulamazlar.
Not apply to the same logic.
Niçin uygulamıyorlar?
You're not being intelligent. Definitely fair.
Manası manası akıllı değilsin, adaletli değilsin, adalet aramıyorsun.
You're not being just.
Çünkü bu dünyada adalet sistemi yok. Her şekilde.
So How can a person or a group
O zaman nasıl bir kişi ve grup iddia edebilirler ki Allah'ı temsil ediyorlar?
very important, very set, very strict criteria?
Bunlar çok sıkı bir
What we said earlier.
kural sistemi var bunun için. Daha önce dediğimiz gibi İslam yetmiş üçten fazla gruba ayrıldı.
Every group claims to be representing Sunni is saying, I'm representing Allah,
Her grup iddia ediyor Allah'ı temsil ettiklerini. Sünniler diyor,
I'm representing Prophet. Shia saying, I'm
Şiiler de diyor Allah ve Peygamberi temsil ediyorum.
Allah. Khariji saying, Wahhabi Ismaili saying that,
Hariciler de bunu söylüyor, Vahabiler de diyor, İsmailler de söylüyor.
Every group is saying.
Her grup bunu söylüyor.
The liberals are saying that, the moderate Islamists are saying that, the feminists that, the fascists.
Ee, modern İslamcılar söylüyor. Kadın hakları
Everyone is saying, I am representing.
hepsi söylüyor bunu. Aynı şeyi söylüyorlar. Ben Allah'ı temsil ediyorum diyorlar.
What they're trying to tell us is, everyone represents Allah.
Bize ne söyle, söylemeye çalıştıkları herkes Allah'ı temsil ediyor. Bu yeni zehir budur. Bunu söylüyorlar.
We must all, we all represent Allah.
Biz hepimiz Allah'ı temsil ediyoruz diyorlar.
Let's be democratic.
Hadi dem- demok- demokrasi ile hareket edelim diyorlar.
Let's not fight.
Kavga etmeyelim.
Let's all embrace each other.
Birbirimizi kucaklayalım.
Everyone is representing Allah.
Herkes Allah'ı temsil ediyor. O zaman niye kavga etmeyelim diyorlar.
Everyone now, everyone represents Allah.
Çünkü herkes çünkü herkes Allah'ı temsil ediyor. O zaman
There is a new poison.
işte bu yeni yeni zehir budur. Söylemeye, yaymaya çalıştıkları.
Everyone is representing, every group is correct.
Her grup doğrudur diyorlar.
It doesn't matter what I say
Benim ne söylediğimin önemi yok ya da düşündüğümün
or whoever says.
ya da her, her kim ne söylüyorsa.
We must look at what Holy Prophet says.
Peygamber Efendimizin ne söylediğine bakmalıyız.
Did he talk about this matter
Bu konular hakkında konuştu mu?
hundred years ago?
bin dört yüz yıl önce
Did he say Islam is going to be divided into seventy-three different groups?
söyledi mi?
And all the groups, they are correct?
yetmiş üç gruba ayrılacak İslam ve bütün bu gruplar doğrudur dedi mi?
All the groups, they are on Siratul Mustaqim.
Bütün bu gruplar sırat-ı müstakimdedir dedi mi?
It is an open hadith.
Bu açık bir hadistir. Hayır demedi. Öyle değil.
In these important matters, it's a foundation,
Bu önemli önemli konuda
mystery.
İslam'da bir e, sır yok.
All the mysteries, all the questions hundred years,
Bütün o sırlar, bütün o sorular bin dört yüz yıl önce soruldu ve Peygamberimiz
everything that was necessary.
Peygamberimize sordular gerekli olan her şeyi.
All the questions have been asked, and
Bütün bu sorular soruldu ve
the same kind of people with the same kind of majesty, the same kind of intelligence, the same
aynı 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 çeşit insanlar, aynı aynı ağırlıkta, kalitede insanlar o soruyu sorup onu taşıyabilecek insanlar.
ask to answer and to carry those in a few hundred years. So, the question was answered.
Soru soru cevaplandırıldı bin dört yüz yıl önce.
Not left open.
Bu açık bırakılmadı.
They asked for the Prophet.
Peygamberimize sordular aleyhissalatü vesselam.
You say Islam is divided into seventy-two groups.
Diyorsun ki dediler İslam yetmiş üç gruba ayrılacak.
Said Islam is going to be divided into seventy.
Peygamberimiz dedi ki yetmiş üç gruba ayrılacak İslam.
And he says, but only one
Buyurdu ki yalnızca bir grup sırat-ı müstakimin üzerinde kalacaktır.
is going to be on Sirat al-Mustaqim. seventy-two groups, they go into the wrong direction.
yetmiş iki grup onlar yanlış yola gidecekler ve cehenneme doğru gidecekler.
He didn't stop there so that everyone can guess forever which group
Orada durmadı ki insanlar kıyamete kadar merak edip tahmin edecekler hangi grup doğru, doğru yoldadır.
They asked him which
Ona sordular. Hangi gruptur o ya Resulallah dediler. Efendimiz de buyurdu ki
they are those ones who follow my sunnah and the sunnah of my Sahaba.
onlardır ki benim sünnetimi takip ederler ve benim eshabımın sünnetini takip ederler dedi.
That is it.
O grup odur.
Meaning, even those who follow my sunnah, but they don't follow the sunnah of my Sahaba,
Manası onlar ki benim sünnetimi bile ta- takip etseler ama benim sahabimin sünnetini takip etmiyorlarsa onlar da o, onlar da o bir gruptan değillerdir dedi.
they are this. Because now, so many groups out there claiming they are following the real sunnah.
Çünkü pek çok gruplar var dışarıda. Gerçek sünneti takip ediyorum.
They discover new things, not new style,
Yeni, yeni stiller keşfediyorlar. Yeni.
new style. So they say, oh, this is a forgotten thing.
Onlar diyorlar ki ya bunlar unutulmuş olan şeydir.
And we're talking about important foundations.
Ve biz İslam'ın önemli olan e, temelinden bahsediyoruz.
Everyone is saying, oh, this is new. New, we just discover women can lead prayers.
Herkes diyor ki bu yenidir diyorlar. Biz yeni keşfettik. Kadınlar namazda liderlik edebilir diyorlar.
New, we just discovered. We look, and this is a sunnah that we don't have to wear Islamic clothes.
Yeni keşfediyorlar ki bak diyorlar bu da bir sünnettir. İslami giysiler giymek zorunda değiliz.
Because if Prophet lived in our time, he was going to wear jacket and jeans.
Çünkü Peygamberimiz e, Peygamberimiz bizim zamanımızda yaşasaydı e, ceket ve e, kot pantolon giyerdi diyorlar.
Prophet lived in a time
Ne akılsızlar.
there were mushriks that were from his family.
Onun, zam onun zamanında da Efendimiz zamanında da müşrikler vardı.
Wear the clothes that they are wearing.
Ki o müşrikler bile kendi giysilerini giymiyorlardı.
And there are mushriks from other countries, other cultures coming.
Ve başka kültürlerden müşrikler geliyorlardı, başka ülkelerden.
Those that he deliberately did not choose them. He says, we have our own identity. We have our own identity.
Onlar dediler ki bizim kendi bizim kendi kimliğimiz var o türbanı bağlamak için.
Not tying a turban. We don't tie a turban. The other sunnah place. They were wearing turbans. The Sikhs were wearing turbans.
Onlar da türban, Sikler de türban giyiyorlardı.
Some Hindus were wearing turbans.
Bazı Hindiler, Hindular da bunu yapıyor.
Some women, they want to be fashionable, they wear turbans.
Hindistanlılar. Bazı kadınlar da e, moda için türban takıyorlar.
There is no choice, we have to choose that.
Öyle ya da böyle.
But which choice we choose?
Biz hangi tercihi yapıyoruz? Biz Peygamberimizin sünnetini takip ediyoruz.
That he has placed And his companions, majority, his companions, they are following.
Efendimiz
So that is the criteria.
onun onun eshabının yolunu takip ediyoruz ki onlar çoğunluktadır.
Oh, I can trace this. We have to go according to now, especially fourteen
Özellikle bin dört yüz yıllık
You have to have a chain.
bir zincir var ve o zincire bağlı kalmalısın.
Take this because my teacher and my teacher and my teacher and my teacher,
Ben buradan geliyorum çünkü benim bin dört yüz yıl boyunca benim öğretmenlerim
unbroken lineage.
bu kırılmamış olan bir e, zincirdir. Protokolden maksadımız budur.
And alhamdulillah,
Ve elhamdülillah
that group that follows Sunnah of the Rasulullah,
o grup Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetini takip eden grup ki ehli sünnettir o.
Ahlul Sunnah.
Biz o yüzden kendimize ehli sünnet diyoruz.
Is saying in another hadith,
Peygamberimiz hadisinde buyuruyor ki benim ümmetim hiçbir zaman çoğunluk olarak e, ayrılığa düşmeyecekler.
as a majority,
Ayr- çoğunlukta sırat-ı müstakimden ayrılmayacaklar. Her zaman cemaat olarak kalırlar diyor.
the Jamaat,
Peygamberimiz her zaman buyuruyor, cemaat olun diyor.
this is the name that we have,
Şimdi bizim ismimiz budur. Ehli sünnet ve cemaattir.
but understand what it means.
Ama ehli sünnet ve cemaatin manasını anlayın.
If you are following the Sunnah of the Prophet,
Eğer sadece sadece peygamberin ve peygamberimizin ve eshabın sünnetini takip ediyorsa,
what good is that? If you're not following the Sahabis,
eğer peygamberin sünnetini takip etmiyorsan, sahabinin sünnetini ve tabiinlerin sünnetini kıyamete kadar onların sünnetini takip etmezsen eğer,
not following, you can claim whatever it is.
istediğinizi iddia edebilirsin ama o gruptan olamazsın. Allah bizi o grupta tutsun.
So to achieve ahsen-i takvim,
Demek ki ahsen-i takvime ulaşmak için
to carry out the will of Allah,
Allah'ın iradesini taşımak
if we have someone to teach us
için ki ve bize öğretecek birisi varsa, bize gösterecek birisi bunu,
the Sunnah of the Prophet,
Peygamberimizin sünnetini ki o o kişi de birisine bağlıdır.
in complete agreement,
O tamamen tamamen e,
for fourteen hundred,
anlaşmışlardır ki o bin dört yüz yıllık bir e, uyuşmadır bu. O vakit
under their guidance,
onların e, rehberliği ve öğretileri altında biz de o zaman diyebiliriz: Ya Rabbi biz biz deniyoruz senin emirlerini takip edebilmek için. Senin iradeni yaşayabilmek için uğraşıyoruz.
shown your through the Prophet and through the guide that you have sent,
Ki Peygamberimizin yoluyla ve bize gönderdiği rehberler yoluyla
showing us what your will is.
onların iradesi bize senin iradenin ne olduğunu gösteriyor deriz. O vakit işte
It doesn't matter to us now, titles.
bize o zaman önemli olmaz ünvanlar,
We're too busy Trying to do the right thing.
Biz doğru şeyi yapmakla meşgulüz.
Uh, this title or that
Bu ünvan ya da o ünvanla meşgul değiliz.
and we will not care
Ve biz o zaman umurumuzda olmaz o.
We will not care what others think.
Başkalarının ne düşündüğünü umursamayız.
We care
Biz sadece Allah ve Peygamberi ne düşünür onunla meşgul oluruz.
what our Shaykh. That
Şeyhimiz ne düşünüyor onunla meşgulüz.
millions of times because Shaykh Effendi saying, I
Kaç kere duyduk, milyonlarca kere duyduk Şeyh Efendi'nin dediğini. Umurumda değil dedi. Dünya bize karşı olsa kimin umrunda?
it doesn't matter who it is that you are.
Sizin kim olduğunuzun da önemi yok. Bana yakın olduğunuzu iddia edersiniz.
Claim to be close.
Ona yakın olduğunu iddia eden isim, isim yoluyla, soyadıyla.
Because the work of Islam is
Çünkü İslam'ın vazifesi açıktır.
close to the Prophet. Are you doing the Prophet's work?
Eğer peygamberin peygambere yakın olduğunu iddia ediyorsan peygamberin vazifesini, onun bıraktığı işleri yapıyor musun?
You must continue the Shaykh's work.
Şeyhin yolundan devam etmek zorundasın.
Not to make deviation.
Onun önünde engeller koyarak, ayrılıklar yaparak değil.
It is just like those who claim that
Yoksa o peygamberimizin
but they are putting obstacles in his way.
diyor, diyor ki beni biliyorsunuz ama diyor, onun yoluna engeller koyuyorlar.
We're only asking that Allah
Biz sadece Allah'tan bizden hoşnut olmasını diliyoruz.
this Jama'at
Biz bu cemaatin içindeyiz
and dying so that our Shaykh can be happy.
ve bu yolda yaşayıp ölmek istiyoruz ki şeyhimiz bizden hoşnut olsun.
He says, Aferin.
Eğer bize bir aferin dese başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bizim cennetimiz odur. Hepsi budur. O duyguya sahip olmak için
Find a guide and you have to submit
bir rehbere ihtiyacın var. O rehbere teslim olmalısın ve o rehberi sevmelisin. Ve o rehber tarafından imtihan edilmelisin.
through easy ways and through hardship.
Kolay yollardan ve zorluklarla imtihan olursun.
Ambassador,
Çok kolay bir şey midir bir e, temsilci olmak?
that one has to test you one hundred percent to see whether you are
O seni yüzde yüz seni imtihan etmelidir ki
Those ones will never claim they are ambassadors.
o asla bir temsilci ol, olduğunu iddia etmeyenler ki onlar güçlüdürler.
They know by
Onlar kendilerini biliyorlar.
say
Ve derler ki e, sen beni buraya koydun. Ben senden destek ve güç e, istiyorum. İnşallah o güç gelir bize. Ve minallah tevfik.